Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Günümüz hayırlı olsun değerli arkadaşlar. Yeni bir derste daha beraberiz. Mevla Teala istifade edenlerden eylesin. Konumuz Allah'ın zikrinden yüz çevirmenin felaketi. Taha suresi Mevla Teala 24. 25. 20 ayet-i kerimelerde bir konumuzla alakalı olarak şöyle buyuruyor. Ve men a'rada an zikri, kim benim zikrimden, benim mesajlarımdan, benim vahyimden, benim İslam'ımdan, benim dinimden, benim risaletimden yüz çevirirse, namazdan, oruçtan, zekattan, haçtan, Allah'ın bütün emirleri ve bütün nehileri, yapma dediklerini yapanlar Allah'ın zikrinden yüz çevirirse, fe inne lehu maişeten lanka, dünyada kendisi için dar bir geçimlilik vardır. Sıkıntılı bir hayat vardır. Hocam öyle diyorsun da biz bakıyoruz, bugün İslam'dan yüz çeviren insanlar maddi anlamda zenginlik içinde. Zenginliği arkadaşlar maddi olarak, manevi olarak ikiye ayırıyoruz. Maddi olarak dünyalık nimetler. Manevi olarak işte şu Allah'ın zikri o olmadığı zaman ne kadar nimetler içinde olsan da o nimetler, o maddiyat insanı boğar. Sorarım sizlere. En çok intiharların olduğu yer, Müslümanların olduğu mahalleler mi? Yoksa zenginlerin olduğu yerler mi? Tabi İslam'ı bilen Müslümanlardan bahsediyorum. En çok kavga ve gürültülerin olduğu yer, zenginlerin olduğu mahalle mi? Müslümanların olduğu mahalle mi? İslam olmazsa arkadaşlar orada bütün sıkıntılar olur. Ayet-i kerimede onun için dar bir geçimlilik vardır, sıkıntı vardır. Adam bakıyorsun, filmlerde, dizilerde oynuyor. Her birinden 300-500 milyon para alıyor. Hak ettiği, hakikaten herkes alsın. Ancak bakıyorsun ki hayatına bir bakıyorsun, sıkıntı içinde, kavga içinde, gürültü içinde. Bir ablamız, yine bu sanat takımı, televole dediğimiz sanat takımı içinde bir ablamız 4-5 evlilik yapmış. Her birinden diyor dayak yedim. Her birinden diyor işkence gördüm, eziyet gördüm. Sebebi ne? Allah'ın zikri olmadığı zaman. Hocam Müslümanlarda yok mu? Müslümanlarda var az. Bir de Müslümanlarda kim de çok var? Müslümanım deyip de İslam'dan haberi olmayan. Çoğumuz öyle olduk arkadaşlar. Hocam delilin ne? Bir ayet-i kerime oku diyorsun, ayet-i kerimeden haberi yok. Bir hadis-i şerif oku diyorsun, hadis-i şeriften haberi yok. Haberi olmayan kişiden ne kadar İslam'ı bilir ki? Yine de elhamdülillah zayıf da olsa Müslüman diyoruz biz.
Onun için dar bir geçimlilik vardır diyor Mevla Teala. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Kıyamet gününde de ama olarak, kör olarak onu haşrederiz. Huzurumuza getiririz. Ona göre kendisini hesaba çekeriz. O kişi der ki, ayet-i kerimenin devamı, Kâle Rabbi lime haşerteni a'ma. Ya Rabbi, niye ama olarak, kör olarak beni haşrettin? Vakat kuntu basira. Ben görüyordum. Dünya hayatındayken önümü arkamı, sağımı solumu, menfaatlerimi, işime gelenleri, yarayanları, her şeyi görüyordum. Mevla Teala buyuracak ki, Kâle kezâlike. Senin dediğin gibi dünya hayatında göz verdim, kulak verdim, el verdim, ayak verdim, beyin verdim, akıl verdim, gönül verdim. Etetke ayatuna, sana ayetlerim geldi, sana mesajlarım geldi, sana vahyim geldi, sana peygamberim geldi. Senin yanı başında ezanlar okundu, camilerde selalar okundu, camilerde sohbetler yapıldı, kullarım sohbetler yaptılar. Bugün hoca dediğimiz kişiler sohbetler yaptılar. Fenesita, sen onların tamamını unuttun, hiç oralı olmadın. Dünyalık olarak kör değildin ama ahiretlik olarak Allah'ın vahyine, Allah'ın mesajlarına, Allah'ın tebliğine, namaza, oruca, zekata, ezana, iyiliği emretmeye vesaire vesairelere geldiği zaman kör davrandın. Kör gibi oldun, ama gibi oldun. Bugün de fenesita, benim mesajımı unuttun. Unuttun. Tevbe suresinde Mevla Teala nesullah, onlar Allah'ı unuttular. Allah'ın mesajlarını unuttular. Allah'ın vahyini unuttular. Allah yokmuş gibi bir hayat yaşadılar. Fenesiyum, Allah da onları unuttu. Dünya hayatında bırakmış onları kendi içinde boğuşup durdular. Boğuldular sıkıntılarında. Ahirette de artık unutulanlardan oldular. Ama olarak geldiler. Taraflarına bakılmadı. Ve kezalikel yevme tunsa. Bugün de diyor sen unutulanlardan oldun. Niye? Dünya hayatında mesajımı unuttun. Dünya hayatında benim mesajlarımdan, vahyimden, Kur'an'ımdan yüz çevirdin, unuttun. Bugün de unutulanlardan oldun. Zuhruf suresi 36. ayet-i kerimede konumuzu pekiştiren arkadaşlar ayet-i kerime ve men ya'şu an zikri rahman, Mevla Teala kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse nukayyid lehu şeytan, şeytanı ona musallat ederiz. Şeytanı ona yandaş kılarız. Hani askerde düşünün, nöbet tutan bir asker nöbet yerindeyken unutursa, uyursa, nöbet yerindeyken başka şeylerle uğraşırsa, düşman da türbinlerle bunu fark ettiği anda ne yapar? Ben kendim bilhassa duydum. Allah şehadetlerini kabul eylesin. Düşman hemen türbinlerle, mercekle, neyse neyle takip ediyorsa bakıyor ki nöbette uyumuş, geliyor askerlerimizin boğazını keserek gidiyor. Bizler de arkadaşlar uyursak, Allah'ın zikrinden yüz çevirirsek, Allah'ın zikrini unutursak Allah-u Teala buyuruyor ki ona şeytanı musallat kılarız. Nukayyid lehu şeytan, şeytan ona musallat olur. Fehuve lehu karin, o onun yakın arkadaşı olur, o onun dostu olur, o onun kankası olur. Bakarsın ondan sonra şeytanın peşinden gider. Şeytan ne diyorsa onu yapar. Niye? <clears throat> Rahman'ın zikrinden yüz çevirir. Ve innehum leyasuddûnhum anis sebîli ve yahsebûne ennehum muhtedûn.
Şeytan onları diyor İslam'dan engeller, onları İslam'dan alıkoyar. Onlar hangi hala İslam yolunda olduklarını zannederler. Adama bir şey anlatırsın, o sana kendi vaazı yapmaya başlar. Namaz dersin, sen boş ver namazı, benim kalbime bak der. Örtüden bahsedersin, <clears throat> biz örtülüleri de biliriz der. Namaz kıl, oruç tutar de, oruç tut dersin vesaire vesaire. Adama ne anlattıysan arkadaşlar hepsinden yüz çevirmiştir. Ama kendi kendine de savunur olmuştur maazallah. Faizden bahsedersin, haram dersin. Bu zamanda faiz haram olur mu? Hangi çağda yaşarız der. Ama bu adam Müslüman. Böyle Müslümanlık olabilir mi? Mücadele Suresi 19. ayet-i kerimede istahveze aleyhim şeytan. Şeytan onları buyuruyor Mevla Teala çepeçevre kuşatmıştır. Etkisi altına almıştır. Onları istila etmiştir. Onlara galip gelmiştir. İki ülkeyi düşünün. Biri diğerini galip geldiği zaman ne olur? Amerika gelmiş, o kafir. Irak'ta Irak'ı mağlup etmiş. 5 milyon insanı katletmiş. Suriye'de aynı şeyleri yapmış. Yüz binlerce bacımızın ırzına geçmiş. İşte biz de Allah'ın zikrinden yüz çevirirsek şeytan bizlere neler yaptırmaz ki? Neler yaptırmaz arkadaşlar? Fensahum zikrallah. Allah'ın zikrini onlara unutturdu. Allah'ın zikrinden onları yüz çevirtti. Ulaike hizbu şeytan. Onlar şeytanın taraftarlarıdır. Şeytanın adamlarıdır. Şeytanın yandaşlarıdır. Şeytanın hizbidir. Hizb partisi demek. Partiler var değil mi? A, B, C partileri. Orada çalışanlar partisi için çalışır. İşte o şeytanın adamları olanlar da, şeytanın hizbi olanlar da şeytanın yolunda çalışırlar. Şeytanın yolundan giderler. Ne sokağında, ne çarşısında, ne evinde Allah'ın şeriatı yok, Allah'ın nizamı yok, Allah gündemlerinde yok. Eğer yoksa arkadaşlar bilin ki şeytan bizlere musallat olmuş. O zaman direkt ne yapmamız gerekiyor? Allah'ın zikrine dönmemiz gerekiyor. Allah'a sarılmamız gerekiyor. Şu kıssayla bitiriyorum. Bir gün bir insan caminin yolundan geçiyor. Bakıyor ki caminin önünde bir tane değişik bir mahluk. Elinde halkalar var. Orada bekliyor. Bu şeytan aleyhillâne cinlerden yaratıldığı için cinlerin suretinde adam da şok oluyor. Kimsin sen? Ben şeytanım diyor. Burada ne işin var? Bu halkalar ne? Bu camiden çıkanları bekliyorum diyor. Bu halkaları boyunlarına takacağım. Peşinden sürükleyip geleceğim, getireceğim, getireceğim. Nasıl olacak? Birini kahveye, birini meyhaneye, birini bankaya, birini gıybete dedikoduya onları sardıracağım. Bu halkaları boğazlarına takacağım. O kişi de diyor ki benim için de bir halka var mı? Şeytan dönüp tip tip bakıyor buna. Senin için halkaya ne gerek var ki? Sen halkasız peşimden geliyorsun. Arkadaşlar peki hocam bu halkalardan, bu şeytandan korunmanın çaresi ne? Allah'ın zikrine sarılmak, Allah'ın zikrinden yüz çevirmemek, yüz çevirmemek, İslam'ı yaşamak. Euzubillahimineşşeytanirracim anlattık. Bunu sürekli çekmek, Besmele dilimizden düşürmemek, Felak ve Nas surelerini okumak, bu şeytandan korunmak için topyekün İslam'ı yaşamak.
Yaptığım sohbetten istifade etmeyi Mevla Teala cümlemize ikram eylesin. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayalım. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım ki internet sayfalarına düşsün. Günümüz hayırlı olsun. Allah razı olsun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.